Herkese selamlar. Ben Mert Tanciğer, E-İhracat Türkiye'nin kurucusuyum. Size bugün çok önemli bir konudan bahsedeceğim. E-ticarete başlamadan önce bilmeniz gereken yedi şey. Eğer bu yedi şeyi bilirseniz e-ticarete başlamadan önce inanın bu konuya başladığınızda çok çok başarılı olacaksınız. bir. Fırsat genişliği. Birkaç yıl önceye göre e-ticaret yapmak şu anda bildiğiniz gibi daha zor. Bu yüzden insanların e-ticarete başlamak için motivasyonu düşmeye başladı. Ama hala başarılı olmak için bir sürü fırsat var. Tabloya baktığımızda e-ticaret satışlarının iki bin on beşten bu yana gün geçtikçe yükseldiğini ve rakamların arttığını göreceksiniz. Gerçek şu ki private label, yani kendi markanızı yapıp satmanız, bu tip iş modelleri bayağı büyüyor. Artık reel ticaret yapan, fiziksel ticaret yapan herkes e-ticarete doğru geliyor. Yani kastım burada büyük firmalar ve kendi markasını yaratan insanlar. Fizikselde değil yaratmıyor, geliyor e-ticarette, e-ihracatta yaratıyor. Chipotle bile, bu bir restoran, internete yatırım yapıyor. İnsanlar sürekli internetten alışveriş yapıyorlar ve yapmaya devam edecekler. E-ticarete başlamak isteyen insanların kafasında iki tane soru işareti var. Çok mu geç, çok mu zor? Amazon'a her gün arkadaşlar dört bin tane yeni satıcı başlıyor. Bugün de başlayacak, yarın da başlayacak. Ve çoğu da işi iyi yapanları kastediyorum, tabii ki başarılı oluyor. O yüzden başlamak için asla ve asla geç değil. Evet, zor bir iş ama bu işe başlayıp başarılı olursanız hayatınız inanılmaz şekilde pozitif gelişecek. iki. Pazarlama. Pazarlama ve satış yapmanın binlerce yolu var. Bu her zaman gelişmekte olan bir yol. Bu yüzden yatırımlarınızdan maksimumda gelir elde etmek için sürekli yeni şeyler denemeniz lazım ve öğrenmeniz lazım. En önemlisi bu. Ben kendi ekibimde bile bazen iş verdiğim zaman eğer o kişi gözlerinden tam anlamadığını düşünürsem diyorum ki gelip bana yapacağın işi anlatır mısın? Eğer anlatamıyorsa ben ona bir daha anlatıyorum. Anlıyor ise o işi gidiyor beş dakikada yapıp getiriyor. Ama eğer anlamıyorsa o iş üç dört gün sürüncemede kalıyor ve bir gerilime bile yol açabiliyor. Bir diğer nokta ise pazarlamada en önemli konulardan biri görünürlük. Yani bugün biz Instagram'da, Facebook'ta kişisel olarak bile niye varız? İnsanlara kendimizi bir şekilde hatırlatmak. Ürününüz ne kadar görünürse insanlar onu o kadar alır. Ürününüz çok iyi ve çok kaliteli olabilir ama ürününüzün ne kadar kaliteli olduğunu sadece siz biliyorsunuz. Ürününüz eğer görünür olursa insanlar bunun kalitesinden ne olduğunu anlayacak ve bunu sizden doğal olarak satın alacak.
İki tür pazarlama vardır. Birincisi marka bilinirliği için, ikincisi satış için. Bir pazarlama planına, bir iş planına, yani benim her zaman dediğim ve bizim eğitimlerde öğrettiğim analiz, istatistik raporu dediğimiz bu iş planına her işi, hangi işi yaparsanız yapın mutlaka elinizin altında bu planlama olacak. En kötü plan plansızlıktan çok daha iyidir. Üç. Müşteriniz herkes olmamalı. Burada neyi kastediyorum? Hedef kitlenizi çok iyi yakalamanız lazım. Herkese hitap eden bir ürününüz varsa insanların bu ürünü almak için yeterli sebebi olmayabilir. Satacağınız ürün net bir kitleye hitap etmeli ve o net kitleye doğrudan görünür olmalısınız. Hiç kimse bütün dünyaya ürün pazarlayamaz. Yani böyle bir güç yok. O yüzden hedefiniz daha spesifik bir alan olsun. Ekranda gördüğünüz ürünler gibi. Bir ürünü geliştirirken, bir ürünü satarken en iyi verimi almanız için satıcı profilinizi çok iyi belirlemeniz lazım. Nerede yaşayan insanlara mal satacaksın, cinsiyeti, yaşı, gelir, yani nasıl bir gelirleri var, hangi düzeyde gelirleri. Bunların hepsini çok iyi e, belirleyeceksin, anlayacaksın. İşte o Meta'da, Google'da veya farklı mercilerde reklam verirken de bunları orada işaretleyeceksin ve en doğru kitlenin karşısına en doğru kelimelerle çıkacaksın. Dört. Ön lansman. Benim en sevdiğim ön lansmandır. Ön lansmanı ne kadar iyi yaparsanız arkadaşlar o kadar bir anda pop-up edersiniz. Yani ben her zaman şöyle bir örnek veriyorum. E, diyorlar ki ya biz e, çok başarısız Türkiye'de. Diyorum ki Türkiye'nin en meşhur kişisi kim? Siyasetçi olabilir, başka biri olabilir. Ya çıksın o kişi bir anda mitinglerde bağırsın. Ya arkadaşlar benim bir kardeşim var, böyle böyle bir ürünü var. İnanın bu ürünü almak için buradan Kasımpaşa'ya kuyruk olur. Birçok kişinin ürünü satmaya başlamadan pazarlamaya girmesi çok çok önemli bir şey. Doğru bir sosyal mecra oluşturarak, doğru yerlerde ürünü satarak, bu pazar yeri olabilir, kendi web siteniz olabilir, Instagram bir şekilde olabilir. Buralarda pozisyon alarak bunu çok rahatlıkla yapabileceksiniz. Çünkü bütün web sitelerinde arkadaşlar, Trendyol'dan Amazon'a, Etsy'ye, Alibaba, başka ya toptan ürün satabilirsin. Hepsinin bir özelliği var. İlk otuz gün honeymoon derler. Yani ilk otuz gün balayı. Devamlı sizi pozitif boost ederler. Bu her sitede böyle. beş. Farklılaşma. Bakın bu çok çok önemli. Yani ürüne zeka katmak diyorum aslında ben buna. Aynı ürünü satan bir sürü satıcıya hiç kimsenin ihtiyacı yok. Ürüne dediğim gibi zeka katarsanız, yani farklılıklar yaratırsanız üründe var olan sorunları çözmek burada çok önemli ama ya zaten ürünü hemen koyuyorsun ortaya. Sorun yok ki.
Orada şikayetlerden, ondan, bundan daha iyi yorumları okuyarak ürüne, ürünün zekasını geliştireceksin. Altı, ürünle ilgili bir hikaye yaratmanız çok önemli. Eğer ürünle ilgili bir hikaye yaratırsanız ne olursa olsun, yani o kişi girdiği zaman kendinle bir şeyler bağdaştı. Bir önceki söylediklerimizde de bir aidiyet hissi, bir kitle yaratın diyoruz ya, işte o kitleye özgü de bir hikaye yaratacaksınız burada. Yaratacağınız hikaye markayı şekillendirecek. İnsanlar sadece ürünü değil, o aidiyet hissini, o hikayeyi de satın alacak. Ve yedi, müşteri hizmetleri. En önemli noktalardan aslında birisi de bu, biliyor musunuz? Her zaman C E O'ların veya bir sürü insanın söylediği bir şey vardır. Bizim amacımız para kazanmak değil, bizim amacımız müşteri memnuniyeti, işte bizim amacımız para kazanmak değil, işte bir aidiyet hissi falan, böyle böyle işte bir şeyler söylerler. Ya aslında doğru söylüyorlar da zaten bunları o sermaye gücüyle veya bir güçle yaparsan zaten onun sana geri dönüşü oluyor. Yani ben şöyle bir şey hatırlıyorum en azından. Ben bundan on beş sene önce Vakko'dan bir takım elbise almıştım. İşte, e, gömlek, e, gömleği bir terziye verdim. Çok kötü yapmıştı. Arkadaşım dedi ki ya Vakko'yu niye aramıyorsun? Gelip alır, yapıp geri getirirler. E, ya olur mu canım öyle şey? Ya adamlar bunu yapar mı? Gerçekten bir telefon açtım. Arabayla geldiler. Benden aldılar. Bir gün içerisinde yapıp geri getirdiler sıfır. Bu saatten sonra oradan başka hiçbir yerden takım elbise almam. Yani tabii bunu yapmak için de gücün olması lazım. Herkese hani favor, iyilik, bir şeyler yapayım, promosyon yapayım, e, müşteri servisi sağlayayım derken batabilirsin de. Ama yapabileceğini, o yüzden planlama diyorum. Yapabileceğini de maksimum yapmalısın. Yani ayağını yorganına göre uzatmalısın. Unutmayın, her pazar günü saat yirmi ikide canlı yayın yapıyorum. Haftada iki gün yayın yapıyorum. Video yayın ve devamlı da bu tarz videoları hızlı hızlı sizlere vereceğim ki hemen aramızda bir etkileşim olsun. Unutmayın, bütün aşağıya yazdığınız yorumları veya bizim Instagram kanalına yazdığınız yorumları bizzat ben okuyorum ve ben cevaplıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.